Herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu kıdem tazminatı. Kıdem tazminatı nasıl, nedir, e, nasıl hesaplanır, nasıl ödenir? E, duvarda yaptığımız çalışmalarda ışık yansıması nedeniyle net görülmediğini söyledi arkadaşlar. Bu yüzden e, direkt bilgisayar üzerinden anlatmaya çalışacağım. E, İnşallah daha yararlı olur diye ümit ediyorum. Şimdi kıdem tazminatı işveren tarafından dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu on yedinci maddesi gereğince işte bir e, iş akdi feshedildiği takdirde veyahut da işçinin haklı nedenle feshetmesi durumunda ödenen bir tazminat. Bunun için e, gerekli şartların oluşması gerekiyor. İşveren tarafından bir fesih olması gerekiyor. E, çalışanın askerlik görevini getirmek için istifa etmesi gerekiyor. Kadın işçinin evlenmesi halinde bir yıl içinde kıdem tazminatı alma hakkı var. E, bir de emeklilik durumunda işveren işçi tarafından talep edilme durumu var. Kıdem tazminatı nasıl hesaplanır? Her bir kıdem yılı için bir aylık brüt maaş olarak ödenir kıdem tazminatı. Bu bir aylık brüt ücrete eğer varsa yan haklar dahil edilir. Örneğin yol, yemek gibi düzenli ödemeler, işte ikramiye varsa bunlar brüt ücrete eklenerek hesaplanır. Burada önemli olan durum eklenebilmesi için bu ödemenin düzenli bir ödeme olması gerekiyor. Eee Kıdem tazminatında ücretiniz ne olursa olsun e, bir tavan var. Bu tavanın üzerinde kıdem tazminatı ödemesi alamıyorsunuz. E, tavan şu anda bir bir iki bin yirmi otuz altı iki bin yirmi dönem için altı bin yedi yüz otuz nokta on beş T L'dir. Yani bunun üzerinde kıdem tazminatı ödemesi alamazsınız. Kıdem tazminatı nasıl hesaplanır? Kıdem tazminatı brüt ücret üzerine hesaplanır. Sadece damga vergisi kesilir. E, Gelir Vergisi Kanunu yirmi beşinci maddesi gereğince gelir vergisinden istisnadır. Gelir vergisi kesilmez. E, şimdi bir örnek yapacağız. E, bu örnekte kişinin işe giriş tarihini göreceğiz ve bu işe giriş tarihinden, işten ayrılış tarihinden kişinin ne kadar süre çalıştığını hesaplamaya çalışacağız. E, personel bir bir on on iki bin iki tarihinde işe girmiş, yirmi bir Mart iki bin yirmi tarihinde işten ayrılmış olsun. Burada hesabımız şu şekilde: yirmi bir üç iki bin yirmi ayrılış tarihi, on on iki bin iki işe giriş tarihi, birbirinden çıkartıyoruz. Gün, günü günden, aydan ayı, yıldan da yılı çıkarıyoruz. Yani, e, yirmi bir üç iki bin yirmi Mart ayı olduğu için Mart ayı Ekim ayından çıkmayacağı için oraya bir on iki ay ekliyoruz. Alttaki hesapta da gördüğünüz gibi yirmi bir May on beş iki bin on dokuz oluyor.
E, ayrılış tarihi de on on iki bin iki oluyor. Bu durumda da işte hesabımızda on yedi yıl beş ay on bir gün gibi bir hesabımız oluyor. Aynı durum Excel'de yaptığınızda giriş tarihinden çıkış tarihini çıkardığınız için bazı yılların artık yıl olması nedeniyle toplam gün sayısı altı bin üç yüz yetmiş üç gibi bir rakam çıkıyor. Kıdem yılına tekabül eden sayıyı bulduk. Kaç gün ödememiz gerektiğini. Bununla ilgili de şöyle yapabiliriz. Çalışma süremiz on yedi yıl beş ay on bir gün. Kişinin ücreti dedik ki yedi bin lira olsun. Örnek aylık brüt ücreti. Yol var, yemek var ve yılda bir kez ödenen ikramiye var. Toplamda brüt kazancı sekiz bin altı yüz lira. Ama tavanımız altı bin yedi yüz otuz olduğu için biz kıdem tazminatı ödemesini altı bin yedi yüz otuz nokta on beşten yapacağız. on yedi yıl çalışma süresi bulduk. altı yedi yüz otuz on beş çarpı on yedi dedik. beş aylıkta çalışması altı bin yedi yüz otuz on beş bölü on iki aylığı buluyoruz. Çarpı beş ay diyoruz. Rakam bulduk. on bir günlük için altı yedi yüz otuz on beş bölü üç yüz altmış beş bir günlüğü bulduk. on bir ile çarpıyoruz. on bir günlük de bu. Toplam brüt kıdem tazminatımız yüz on yedi dört yüz on dokuz altmış bir çıkıyor. Damga vergisi binde yedi nokta elli dokuz kestik sekiz yüz doksan bir nokta yetmiş altı. Net kıdem tazminatı yüz on altı nokta altı yüz sıfır altı çıkıyor. Yani yüz on altı bin altı yüz lira kıdem tazminatı hak etmiş oluyor bu kişi. E, kıdem tazminatı ile ilgili aklınıza takılan başka bir şey varsa yorumlarda sorabilirsiniz. E, abone, kanalımıza abone olmanızı bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz.